Söyleyeyim. Ben yemişim öyle stresi. Yılda 2 milyon 3 milyon euroyu alırken stres yok.
Hayda.
Sokağa çıktın mı trafik duruk herkesin senden imza alırken yaptın mı stres yok.
Stres yok.
Bu ülkede milyonlarca genç asgari ücretle iş bulma kurumu şeyinde sıkıntısında iki üniversite bitirmiş adamlar 1000 liraya iş bulamazken ayağına iyi top vuran, helal de hoş olsun, Ümit bu lafa bozulur.
Tabii tabii.
Stres yok. Yılda 2,5 milyon euroyu indirirken stres yok. Sahada da adam gibi olacaksınız. Bana bakın.
Barbaros ettiği laf vardı ya.
Emre Efendi ve Burak Efendi. Emre Efendi iki defa söylüyorum çünkü Emre Efendi'nin sabıkası var.
Bravo.
Burak daha yeni yeni başladı palazlanmaya. Bak, biz hayatta olduğumuz sürece terbiyesizliklerinizi ortaya koyacağız. Lig TV'de yapıyorsa Lig TV'de de helal hoş olsun. 1000 defa helal hoş olsun.
Lig TV'ye daldı bugün Fenerbahçe.
Siz küfür edeceksiniz. Koskoca kelli felli idarecileriniz maçtan bir gece önce hakemleri manipüle etmek için tuhaf tuhaf demeçler verecekler.
Bravo. Hocam haklı valla.
Diğer kulüp başkanları hakem odasını basacaklar. Benim hakemim Tırsaki'den, <laughs> siliklikten kendisine küfür eden hakem oyuncuları atamayacak. Ondan sonra RTÜK'te günah keçisi biz olacağız.
Bravo.
Şimdi ben Galatasaray yönetimine bir şey söylüyorum.
Bravo.
Ünal Aysal Beyefendi'ye. Yanındaki çok bilmiş arkadaşları. Gık diyoruz mahkeme. Gak diyoruz mahkeme.
Hocam bu konuda haklı.
Bir dakika. Senin en iyi oyuncun, en önemli oyuncun. Türkiye'de milyonlarca genç delikanlının hayran olduğu o Burak bugün bir resmi adama, bir hakeme o nokta nokta çocuğu diye küfür etti.
Hayda.
Şimdi siz adamsanız ki adamsınız. Biraz şerefiniz, haysiyetiniz varsa mutlaka vardır. Çıkın resmi sitenizde.
Tabii.
Oyuncumuz Burak'ın yaptığı hareketten dolayı özür diliyoruz. Hakem camiasından özür diliyoruz. Bir daha tekrar etmemesi için gerekli tedbir. Dün akşam diyordunuz ya, hakemlerin düzgün maç yönetmesi için gerekli tedbirini alıyoruz. Bakın federasyona bak.
Haklı.
Bu akşam da çıkın Burak'la ilgili bir özür dileyin. Bakayım özür dileyebilecek misiniz? Çünkü dün akşam Emre'nin küfürünü, Albas'ın tekmesini bunlar bunda karttan muaf mı diye sordunuz ya. Sayın Galatasaray yönetimi. Çok beyefendisiniz ya. Çıkın da bu akşam Burak Efendi'nin yapmış olduğu ağır küfürü hakeme, hakem camiasına bir özür dileyin, ben de sizin alnınızı öpeyim. Ama yapamayacaksınız.
Hocam sadece küfür de değil, yine çok tartışılan Koray Arslan.
Yapmalılar hocam. Yapmalılar.
Koray
Yapacaklarına inanıyorum.
Arslan'ın bir grafiği gelsin ekrana. Koray'la girdiği pozisyonda biliyorsunuz hani çeneme dirsek attı şeklindeki o grafik bir gelsin Sinan abi, özür dilerim.
Abi işte diyorum ya size. Bunlar Ertemciğim doğru söylüyor.
Koray Arslan'ın bir açıklaması var. Bir bitireyim. Burak Yılmaz çeneme dirsek attı. Mancini'nin numara yaptığımı söyledi. Pozisyonu tekrar izlesin diyor.
Mancini de ters yaptı. Ben bunu gördüm.
Ters yaptı, evet.
Mancini de işaret etti. Mancini de şey yaptı. Bakın niye biliyor musun işte? Hep kardeşim kaybetmeyeceğiz. Kaybetmek istemiyoruz. Kaybetmek yok. Hep kaybetmemek adına bunların hepsi yapılıyor. Bunların hepsi yanlıştır. Ama yine söylüyorum, cesaretli hakemlerin olacak senin. Senin hakemlerin korkaksa ben ne yapayım hocam? Senin hakemlerin korkak.
Bu konuda haklı beyler.
Senin hakemlerin korkak.
Ya bak bugün Halis Özkahya ile dün Fırat Aydınus'a bakıyorum.
Atabiliyor musun?
Herifler erkek güzeli.
Değil mi? Boy, boz, manken gibiler.
Ne güzeli?
Erkek güzeli. 1.85 boy. Tertemiz suratlar, İtalyan hakemleri gibi, tornadan çıkmış gibi. İnanılmaz janti, futbolculardan gibi.
Halis de öyle. Halis de öyle.
Halis de öyle, Fırat da öyle. Hakemlik çok yakışıyor. Kesinlikle yetenekleri de var. Türkiye'nin en yetenekli birkaç hakeminden ikisidir. Hem Fırat hem Halis. Kumaşları var.
Halis 3 numara diyebilir misin hocam?
3 değilse 4'tür.
Doğru.
Ama yetenek olarak benim için en tepelerde biridir. Yakışıyor hakemlik. Ya Halis, maçı aslında genel anlamda baktığım vakit kumaşını ve kaliteni zaman zaman koydun.
Kötü yönetmedi.
Ya atın kardeşim. Atın şu Burak'ı. İki defa atman gerekiyor. Burak'ı at ama dirseği göre at.
Ümit de haklı.
Onu at, bir şey yap.
Hadirse
Ha bak şimdi ne oluyor? Haftaya Beşiktaş takımıyla oynuyor Galatasaray. Buraksız çıkarsa Beşiktaş karşısında önemli bir güçsüzlük.
İşte o kaygı var, o kaygı var.
Şimdi olur mu? Yani kamuoyunun vicdanı.
Eyyam.
Sonra yani iyi şeyler konuşmak istiyorum Türk hakemliği hakkında. Üstelik bir hakemimiz de dünya çapında.
Hocam çok da baskı var üzerlerinde.
O niye sizi geçti biliyor musun? Bak Halis, İkiniz de böyle manken gibisiniz.
Cesur.
Cüneyt size nazaran daha mütevazi, daha kısa boylu, daha gösterişsiz bir fiziği var. Lakin
Sınıfın çalışkan çocuğu o.
değil.
Ne yaptı Cüneyt hocam?
Hepinizin kalbinde civcivler ötüyor. Kafada tilkiler, kuyruklar birbirine girmiş. Arap saçı gibi olmuş şey döküyoruz. Gliserinle kuyruklar ayıralım diye. Cüneyt dik gidiyor. Mesajı aldınız mı? Televizyonda ancak bu kadar konuşuyorum. Ama istiyorsanız bir akşam beni ararsınız.
Bir dakika, bir daha mı söyle? Tilkiler.
Tilkilere ulaştırmayın.
Tilkiler.
Bunu Cüneyt hariç.
Cüneyt'te yok. Cesur adam Cüneyt.
Cüneyt de zaten Cüneyt'i yok bir şey söyleyeyim sana. FIFA hakemleri içerisinde en gösterişli olmayan fizik Cüneyt'te. Daha kısa boylu, daha mütevazi, daha bir halk çocuğu.
Sana benziyor biraz. Mesela sen de hep şunu da dersin.
Ne lan ben kısa boyluyum, ben 1.80 adamım ya.
Akşama değilsin de sen derdin ya. Çok iyi hakemsin herkes. Allah bana fizik kalite vermemiş derdi. Öz eleştiri olarak da.
Vermemiş.
Yoksa ben o
Ama o atletik anlamda.
kendi fizik kalite kendi tembeldi.
kanaate değilim.
Çalışmıyordu ki fizik kalite versin.
Son 2 sene çalışmadı.
Doğru.
Son 2 sene tembellik yaptı.
%100. Evet. Ben tembeldim dediğiniz gibi ben fizik yönünden iyi bir atlet
Son 2 sene.
Hoca çalışsaydı.
değildim. Hatta benim adam olduğum da tartışılır ama ben bir yere kadar getirdim hakemliği.
<laughs> Olur mu hocam?
Bizden sonrakiler de daha bir yere getirsin.
Ya bir dakika kardeşim bir şey söyleyeceğim. Sen çalışsaydın çok daha iyi olurdun. Tembeldin, bunu sen kendin söylemiyor musun?
Evet, haksız söyleyen var mı?
Her zaman söyler.
E tamam, ne onu adamlığa adamlığa karıştırıyorsun. Bu hakem de seni arayacak mı şimdi bu Halis'te şey?
Hocam,
Yok, arayabilir.
Arar arar.
kaptan, oraya gelelim ama şunu bir daha bir konuşalım.
Aramaz.
Koray Arslan, sen Anadolu, Fenerbahçe, Galatasaray bir şey fark etmiyor mesela.
Şimdi bir tane, pardon bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey, bir tane bir dakika var. Bak bir şey söyleyeceğim. Bir tane bir geri zekalı. Bir geri zekalı kusura bakmasın.
Sinan abi öyle konuşmayalım, öyle demeyelim. Çünkü hayır, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun sürekli uyarısı var.
Konuşacağım bir geri zekalı. Bir şey önemli değil. Bu vermez, bu ceza olmaz. Geri zekalı, bir geri zekalı buraya yazı yazmış.
Demeyelim lütfen.
3 dakikayı uzattı, anlatamamış. Yani 3 dakikayı mı konuşuyorsun demiş. 3 dakika yani ben diyeceğim niye 3 dakika 4 dakika oldu yani.
Ne?
Yani uzattı anlatamazsın insanlara diye. 3 dakika 4,5 dakika oldu falan diye. Onun için söylüyorum. Anlatamıyor. Yani şimdi Galatasaray 94,5